Merhaba OYUNLARI SEVİYORUZ YENİDEN ailesi. İyi çıkıyor mu? Kameramana bak. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi D&R'da video çekecektik. Oyunları tanıtacaktık. Yalnız D&R'daki arkadaşlar bizi kovdu. Böyle bir şey mümkün olmayacağını söylediler. Beleşe reklam yapacaktık adamlara. Lafı kısa keseceğim ama 13.000 tane kişinin olduğu sayfada D&R bize izin vermedi. Olaya bak. Videoyu çeken Utku arkadaşımıza selam derken yanımızda da Berkay var. Gerçekten masum bir insan, gerçekten böyle dövülebilir, kafası oynatılabilir, oynar başlı falan. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynuyor. PlayStation 3 hakkında 3 falan oynuyorlar. Gerçi öyle çalışıyorlar. Bu gençler de bizde oynuyor derken bana gelen mailde burada Crysis 3'ü görmek istiyorum. Aslında D&R'da çekecektim videoyu ama dediğim gibi D&R bizi kapı dışı yaptığı için Crysis 3, Crysis 3, Crysis 3. Dijital pakette Crysis 3 Teknosa'da gördüğünüz bu fiyatta, yalnız açıklanması gereken bir olay var. Bu fiyata almayıp Steam hesabından CDK'yi daha ucuza alıp bu fiyattan daha ucuza oyunu almış olabilirsiniz. Bu belli basit bir şeydir. Aynı zamanda Crysis 4 de zaten duyuruldu. Berkay biraz da sen de gel, evet falan, hayır da yani. Neyse arkadaşlar, rezil olduğumuzun farkındayım. Böyle bir saçma videoda niye buradayız ben de onu bilmiyorum. Neyse buradan Oğuz Sasi'ye söylüyorum, bu videoyu başa koysun, koymazsa başının üstüne koysun. Dediğim gibi bu oyundan bahsetmiş derken Crysis 4 zaten çıkacak. Yalnız Crysis 4 Crysis adı altında çıkmayacak. Bunun haberini zaten size vermiştim. Bu doğru bir şey. Kimsenin kasılmasına gerek yok. Crysis 4 çıkacak. Yine artık DirectX 12 mi ister, DirectX 13 mi ister fark etmez. Öte yandan Vita'da size gösterdiğim oyun olan Black Ops nerede? Ha, Berkay ara 10 numarası. Gördüğünüz gibi PSP Vita olsa hep size söylüyor alayım alayım. Bazı arkadaşlar da Nintendo Wii diyorlar. Neden öyle diyorlar ben de bilmiyorum. Ama yalnız şu gördüğünüz oyun fiyatının hakkını veriyor. Neredeyse PC versiyonunda %75 grafikleri aynı. Yani gerçekten alınması ve tavsiye ettiğim bir oyun. Kesinlikle alın ve oynayın bir bölüm.
Perfect Version'ın bilgisayarı.
Öte yandan Golden Abyss, yani Uncharted'ın PSP Vita'daki Golden Abyss'i oldukça iyi oyun. Zaten arkadaşlar şu anda PlayStation 3'te Split Screen oyununu oynuyorlar. Bakın oynadığı oyun örnek oyun diye göstereyim. Kameranın arkadaşım size gösterirse. Oyunu deneyen arkadaşlar da oyunun ismini birazdan öğrenip size söylerim. Şarkı sesini buradan alıyorlar ama. Şöyle bir. Öte yandan GTA. Ah ah Grand Theft Auto. Neredesin GTA? GTA neredesin? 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 Neredesin?
Hayata senin yok bana var.
Nasıl? Far Cry 3'ün fiyatına bak. Hem de eksik pakette hem de 49.90. Ya oldukça iyi ya. Bedava ama dediğim gibi alınmaz. Ama benim favori oyunum yine 19 liraya. <laughs> Lost Planet 2 yani. Kimse kusura bakmasın. Hala GTA'yı arıyorum ve de hala bulamadım. Hala bulamadım, GTA'ya bakıyoruz. GTA'ya bakıyoruz. Hala bulamadım.
Şunu sordum da departman yöneticime.
GTA'yı hala bulamadım.
Şunu önerdi.
GTA nerede ya? Dostum GTA'yı görürsen yapış yakasına.
Dediğim gibi oyunları seviyoruz. D&R'daki arkadaşlar bizi kovdukları için, neden kovduklarını ben size söyleyeyim. Video çekmek yasakmış, oyunları tanıtmak yasakmış. Çok tuhaf. Sanki bedava reklam yapacağız ama adamlar bizi kovdu. Sağlık olsun. Niye kovdu? Genel müdüre sor dediler. Yani resmen ben bilmem müdür bilir dediler. Utku da burada pis pis gülüyor. Kendini de göster biraz. İnsanlar seni de görsün.
Yok abi eyvallah.
Ha, yok diyor, saçını oynuyor, saçın bozuk diyor. Hala GTA'yı bulamadık. Keşke D&R'da video çekseydik. D&R'da video çekseydik biraz daha iyi olurdu. En azından GTA 5'in kutulu paketini dijital ve de o hediyelerini gösterdik. Hediye olarak tişört veriyorlar. Yallı bir tişört böyle yıkadığın zaman çeker, sana bir daha olmaz. Onun dışında bileklik veriyorlar. Onun dışında artık üçün birini veriyorlar ya da orta parmağı.
NBA 2K var. GTA yok.
Hala GTA yok, evet. Önce Teknosa'da GTA kalmamış. Bari bilindik oyunlara bakalım. Bu arada Teknosa'da oyunlar çok pahalı. Söyleyeyim yani, kimse almasın.
Aynen.
Azıcık ya. Yine THQ firmasının GTA 3.
Abi GTA 3 burada var istiyorsan. GTA 3 var ama belki o arkasına falan bak.
Dostum GTA 3'ün orijinali ve de pakete bak. <laughs> Dijital Chrome paket. Fiyatı da 29 lira ama ilk onların sırasında.
Abi ilk 10 bölümünde bile.
İlk 10 bölümünde olabilir burada ama o Xbox. Yine Xbox'ta oynanabilecek oyunlardan Darksiders var. Kapanan THQ firmasının. Şu oyun var ya, THQ kapanmasaydı şerefsizim var ya, Darksiders 3 de çıktıktan sonra God of War'a 10 basardı. Ya da böyle kol girerdi. Onun dışında oyunlarda böyle yeni bir oyun yok. Keşke D&R'da olsaydık, oradaki platform biraz daha güzeldi. Her oyun elinin altındaydı. Öncelikle özür diliyoruz. Niye böyle saçma video çekiyoruz onu da ben bilmiyorum. Birazdan arkadaşlarla çıkıp biraz böyle dondurma yiyeceğiz.
Dondurma dondurma.
Tabii siz bu videoyu izlerken. Başka hala GTA yok. Bakıyorum hala yok.
Sim.
Sims mi? Oynayan var mı onu? Vay.
Bilmiyorum abi.
PlayStation 3'te oynanabilecek en rahat oyun. Ciddi açıdan söylüyorum. İçinde her şey var. Call of Duty var. Tamam mı? Oyundan anladığımı söyleyeyim. İçinde Call of Duty var. Crysis var. Çünkü bu adamlar kayboluyor. Black Ops'ta olduğu gibi derken Dead Space 2'nin fiyatına bak, 60 lira.
<laughs>
Dostum çok tuhaf ya.
Teknosa gerçekten.
Öte yandan buradaki arkadaşlar zannedersem Grid 2 oynuyorlar ama Xbox oyunu oynuyorlar. Evet arkadaşlar, ne oyun oynuyorsunuz? Oynadığınız oyunun ismini biliyor musunuz? Araba. <laughs> Evet. Pro Gamer'lardan bir cevap daha. Ne oynuyorsunuz? Araba. Oldukça güzel, oldukça iyiye benziyor. NOS falan, Nitro falan yok mu adama? Nitro falan yok mu? Bu televizyonlarda bir tuhaflık var. Şuna bak, Xbox'la oynuyor. Görüntü nasıl? Evet, onun dışında Assassin's Creed serilerine bakıyoruz. Grid 2 var burada. Bu oyunla ilgili tek bir şey söyleyeyim. Dediğim gibi yeğenimle bilgisayarda, PC'de oynadığım oyunlarda ekranı ortadan bölen, yani split screen denilen olay Grid 2'de var. Spec Ops The Line'da var. Şu oyunda var. Bu oyunun PC, PlayStation 3 veyahut da PC versiyonu ya da Xbox versiyonu fark etmiyor. Split screen oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelelim Xbox'çılar için ya da Xbox for Windows kolu için bir batarya göstereceğim. O da bu tarafta.
Bunlar da gördüğünüz gibi fiyatları. Oyunlu versiyon 12 GB'ın oyunlu versiyonunu görüyorsunuz. Yine oyunlu versiyonları, oyunlu versiyonları. Fiyatları oldukça pahalı. 599 lira, gerçekten çok pahalı. Onun dışında headset kulaklık verdi. Ben batarya dedim. Arkadaş Bluetooth kulaklık getirdi. Berkay'ımız çok aşık. Gelirken yolda bir kıza aşık olmuş.
Berk abi Berk.
Kendisi Rusmuş, vermemiş. Tamam mı? O seviye. Canlı yayında rezil oldu. 13.000 kişinin önünde rezil oldu. Her neyse. Dedim batarya olayı bu arkadaşlar. Eğer pilden sıkıldıysanız bu bataryayla normalin kaçı 12 saat boyunca oyun, hatta oyunda ultra titreşimde daha çok hızlı titriyor. Bu biraz batarya biraz daha farklı, lityum pilli falan. Onun dışında yine PlayStation'ın kutulu hallerini görüyorsunuz. Fiyatları 599 lira 12 GB'ın. Yalnız şöyle bir olay var. Bunu oyunsuz alırsanız fiyatı 450 lira. Almak isteyen varsa nereden alınacağını zaten gösterebilirim. Sade bir Xbox 360 orada var. Gamepad'ler burada. Onun dışında videoyu sonlandırırken sizlere buradan selam iletiyorum. Buradan Utku arkadaşıma teşekkür ederken Berkay arkadaşımız böyle artist, gözlük falan var. İki tane tokat çekeceğim ama video çektik. Her neyse kes.